Ömrün ne kadar hızlı akıp geçtiğini periyodik yaptığınız şeylerle daha iyi fark ediyorsunuz. Kocaman bir ay daha bitti. Nisan ayında neler okuduğumla karşınızdayım. 8 tane kitap okudum. Pandemiye rağmen çok verimli bir ay değildi ama yine de çok güzel kitaplardı. Hemen başlıyoruz. Birincisi Gogol. Herkese Gogol okumasını tavsiye ederim. Gogol'ün 3 tane büyük kült hikayesi var. Bir Delinin Hatıra Defteri, Burun ve Palto. Dostoyevski hepimiz Gogol'ün paltosundan çıktık diyor. Bu onun önemini belirtmek için yeterli bir cümle olsa gerek. Ben ayrıca Palto'yu bir de bu baskısından okudum. Biliyorsunuz baskılar, çeviriler, kimlerin çevirdiği çok önemli. İşin kalitesini birazcık da onlar belirliyor. Her ay bir Zweig okuyorum. Bu ay Mürebbiye'yi okudum. Mürebbiye uzun hikayelerinden farklı, daha kısa 4 tane hikayeyi barındırıyor. Yine insanlar, insan odaklı psikolojik gerilimler ve pek çok önemli altı çizilesi şeyi barındıran hikayeler. Çok fazla anlatmaya, açıklamaya gerek olmadığını düşünüyorum. Çünkü Zweig gerçekten de bu yüzyılda yaşamış, ne yazık ki yaşamını çok kısa sürede kendi elleriyle bitirmiş, intihar etmiş önemli birisi. İşte bu okumalar sürerken bu ay ben bir masal da okumak istedim. Evvel Zaman İçinde ismini taşıyan gerçekten harika bir masaldı. Masal diyorum, evet, gerçekten fantastik bir masal. Jeremy Ginger ve bir hayaletin masalı. İyilikten başka derdi olmayan bir hayaletle karşılaşıyoruz. Üstelik bu hayalet meşhur Grimm kardeşler masallarını derleyen iki kardeşten bir tanesi. Olaylar gerçekten fantastik bir kurgu içerisinde yürüyor. Esrarengiz bir kasabada, esrarengiz olayların içerisinde. Ama böyle büyük aksiyonlar falan arıyorsanız, düşünüyorsanız bu kitabı kesinlikle okumayın. Dediğim gibi bu bir masal. Sizi böyle ilmek ilmek fantastik bir kurgunun içerisinde dolaştırıp duruyor. Zevk alacağınız, keyif alacağınız bir okuma süreci olacak. Sakin, sessiz, rahat ama böyle içten içe sizi saran bir okuma. Mustafa Kutlu, Türk Edebiyatı'nın yaşayan büyük yazarlarından bir tanesi. Onun Hüzün ve Tesadüf isimli kitabını okudum ben bu ay. İçinde pek çok insan hikayesinin olduğu kısa öyküler var. Gerçekten kimi öyküler çok etkileyici. Hepsi gayet güzel okunabilecek insan hikayeleri. Rasim Özdenören, o da yaşayan yedi güzel adamdan bir tanesi ve gerçekten de çağdaş edebiyatımıza önemli hikayeler kazandırmış bir yazar. Ben onun eski bir kitabını, Denize Açılan Kapı'yı hem de ilk baskısından okumak gibi böyle güzel, hoş bir şeyle keyiflendim bu ay. Bu kitapta da insan hikayeleri var ama insanın içi ve insanın içinin içini anlatan hikayeler diyebileceğim.
Kısa hikayelerden oluşuyor. Keyifli. Bu ay her aydan daha çok yerli yazara yer vermişim. Bir başka hikaye ve çok fazla hikaye okumuşum. Gece Güzelliği, Onur Caymaz'ın kitabı. Onur Caymaz'ın kitabında da insan hikayeleri var. İnsanın pozisyonuna, konumuna göre aldığı şekilleri anlatan, içinde acı geçen, içinden böyle hafif bir burukluğun geçtiği hikayeler diyebilirim. Bir de sokak dili fenomeni üzerinden argoya kayan bir anlatım şekli kitapta seziliyor. Oysa sokak dili argo demek değil. Özellikle bizim geleneğimizdeki sokak dilinin içerisinde çok güzel nükteler, böyle fevkalade insanın ruhuna dokunan çeşitli anlatımlar var. Tiyatroda öyledir. Tiyatronun dili sokağın dilidir. Ama bizde sokağın dili son zamanlarda ne yazık ki argo ile örülmüş bir şey olarak görülüyor. Öyle olduğu için Onur Caymaz'ın bu Gece Güzelliği, o gecenin siyah tülüne bürünmüş insan hikayelerine argo biraz fazla sos olarak eklenmiş olduğunu düşünüyorum. Okuyup okumamak konusundaki karar elbette ki sizin. Aylardan beri uğraştığım, okuduğum Beşleme, Casper Kent'in Danilov Beşlemesi'nin son kitap, son ayini okudum. Burada Rus ihtilalini, Bolşevik ihtilalini adım adım yaşıyoruz. Elbette yine vampirlerimiz bizimle birlikte bu yolculuğa eşlik ediyorlar. Ve biz ihtilalin içerisindeki o ayrışmaları da kitaptan takip edebiliyoruz. Uzun bir serüvendi. Yani Casper Kent'in bu serisine başlasam mı başlamasam mı sorusunun cevabı, ben ilk defa tarihi kurgulu bir fantastik vampir edebiyatı türünde bir kitap, bir seri okudum. Şikayetçi değilim. Değişik bir tat verdi. Belki sıkıştırılarak 3 kitaba sığdırılabilecek beşli bir seriydi. Yine de güzeldi. Nisan ayında bunları okudum. Nisan ayı baharın geldiği ay. Bahçede kiraz çiçekleri açmış. Erik çiçekleri böyle kendisini yerlere bırakmak için bekliyor ve biz sokağa çıkamıyoruz. Ve bunun içerisinde bizi sokağa çıkartan bu kitaplarla bir koca ayı geçirdim. Umarım baharın ayı Mayıs'ta yine güzel kitaplar okur ve birlikte bunları paylaşırız.